Murat Özsoy'la
Radyo Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz devam ediyor. Bayram özel programı. Bayramda böyle çıkardı sahneye işte şeyler, ünlüler hala çıkıyordur otellerde falan böyle Mehmet Ali Erbiller falan işte o zaman Artolar vardı mesela. Onun gibi Fenomen Türk'te dedi ki <laughs> Arto gibi dedi, sen dedi bayramda dedi biraz çık eğlendir dedi. Az sonra Mezdeke grubu bizimle birlikte olacak ama siz göremeyeceksiniz. <laughs> Bunu böyle yapmasa mıydık ya, onlara bir şekilde gösterebilseydik diye düşünüyoruz. Teşekkür ederiz kızlar, giyinebilirsiniz siz. Alişya yanımızda, değerli sanatçımız, daimi konumuz Alişya. Bayram özel şarjındasınız.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la İstanbul'da ve Türkiye'nin önemli noktalarında trafiğin son durumunu almak üzere.
Ya işte o da şimdi laf edecek. Dayımı biliyorsun.
Malum bayramdayız, şimdi trafikte bir yoğunluk vardır.
Dayımı biliyorsun abi, laf edecek yani. Ona gitmezsen ha, amcaya gittin diyecek.
Trafik muhabirimiz Murat Gaza Basmaz'a bağlanıyoruz. Alo.
Bana niye gelmedi? Evet, İstanbul'da bayram trafiği tabii ki yoğunluk söz konusu.
Evet.
Çeşitli köprü bağlantılarında ve İstanbul'un çeşitli noktalarında trafikte bir takım aksamalar mevcut.
Evet.
Biz de Merter Cevizlibağ'dan Kaynanamgillere doğru gidiyoruz. Daha önce geçen bayramda hanımın tarafına gitmemiştik, bizim tarafa gitmiştik.
<laughs> Evet.
Orada bir yoğunluk söz konusu. Şimdi gitmesen olmaz, anlatabiliyor muyum? Yani şöyle, ben şimdi mesela böyle şimdi kafaya takmam ama şimdi kadın hanım tarafı biraz bu şeyi ciddiye aldığı için biz kaynanamıza gideceğiz bu sefer.
Doğru ama şimdi
Ya kaynana değil aslında mesele. Yani oraya gittiğin zaman işte dayımlar falan bir alem soracak, ne yapıyorsun işte Murat ne yapıyorsun?
anladım. Murat Gaza Basmaz.
Adam her seferinde bana soruyor ne iş yapıyorsun?
Doğru.
Ya bir adama ben 100 kere söyledim, radyodayım, aç dinle, trafik muhabirliği yapıyorum dedim. Doğru mu yalan mı? Ben trafik muhabiri değil miyim kardeşim? Ben trafikte olurum.
Murat Gaza Basmaz biraz dolmuşsun abi sen.
Diyor ki bana açtım dinledim, boş boş konuşuyorsun, geveze geveze konuşuyorsun diyor. Yani adamın bana saygısı yok, anlatabiliyor muyum?
Dolmuşsun biraz. Doğru. Haklısın.
Şu anlamda bunu söyledim. Yani İstanbul bayram trafiğinde tabii yoğunluklar ve çeşitli köprülü kavşaklarda vesaire söz konusu ama ayıp. Yani ayıp. Yani tamam damattır, dışarıdan geliyordur ama bu şekilde yapılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hanım tarafında başka bir şeyler var ama bunları şimdi ben tabii burada konuşmuş gibi olmayayım.
Tamam şimdi şöyle yapalım. Peki. Heh.
Çünkü ondan sonra benim ağzıma eve gidince.
Tabii bayram şimdi insanlarımız yolda ya.
Ağzıma benim, ben başıma gelebiliyorum. Hayır hayır. Şimdi ben bunu dedim ya, benim hanım, benim başıma gelecek var.
<laughs> Tamam.
Ama işte alttan aldım ben başta. Ben başta alttan almasaydım bak bu aile işleri nasıl bir şey biliyor musun? Evet, Cevizli Bağ'dan sonra da bir açılıyor yol.
Murat Gazabas şöyle yapalım. Ben seni... Heh. Tamam ben seni...
Bir 5 dakika sonra arayayım ben sizi. Kafam bir dağıldı.
Ha ben arayacağım seni 5 dakika sonra abi. Tamam.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi bayram tatilinde iki tane tatil var. Bir tanesi kaynanaya, kayınvalideye ya da işte ne bileyim anneanneye, babaanneye gitme tatili. O da güzel bir tatil yani orada da görmediğin kuzenlerine falan görüşüyorsan bir tatil oluyor.
Tatil oluyor mu?
O da mesela çocukların, gençlerin özellikle sevdiği bir tatil türü. Memleketleri güzelse, köyleri güzelse yani hani bunlar gittikleri yerde önemli yani orada bir doğal güzellikler vardır falan. Bence bir deneyim oluyor.
Ama tatil kime göre? Hani bazı çocuklara doğru.
Çocuklara göre. Evet. Büyüklere göre de bir tatil yani. Niye? İşten güçten arınıyorsun işte, kalkıyorsun gidiyorsun. Annen anneannen yemek yapmış yiyorsun. Bence güzel. Ama ikinci tatil tamam sen anladık. İkinci tatil senin gelmek istediğin tatil. Bayram seyran demeden yani o kısmını atlayıp direkt otel tatili falan gibi bir tatil. Sen bundasın yani.
Yok ben şey diyecektim yani.
Yemek hazırlayanlar için çok bir tatil olmuyor da daha yoğun oluyor, gerçekten yorucu oluyor. Onu demek istedim aslında.
Yani mutlu oluyorlar karşıladıkları için biz mesela anneannem yorulmuyor yani.
Ya mutlu olmak başka bir şey, yorulmak veya anneannen sana tatlılık iyilik yapıyor. Yani hani tabii ki eminim kalbinden yapıyordur ama yine de herkes için tatil olmuyor.
Babaannem çok seviyor mesela onu.
Oha.
Babaannem deliriyor. Babaannemin bayram tatili bize yemek yapması. O bayramı öyle seviyor mesela.
Ya kıyamam.
Bizim nasıl tatil otelse onun da herkes gelsin ben bayram yapayım. 50 tane akraba gelsin bayılıyor ona.
Ya.
Onun tatili o. Kişisine göre.
Yani şu anda mesela bayramda gitmeyenleri varsa mesela torunları gelmedi, kimse gelmedi. Radyo dinliyorlar mesela, bak biz dinliyorlar şu anda.
Hmm.
Evet.
Şimdi onların bayramlarını bir kutlayalım.
Kutlayalım, ellerinden öpelim.
Evet.
Büyüklerimizin bayramını bir kutlayalım.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Dünyanın ilk ekransız laptopu tanıtılmış. Gözlük aracılığıyla erişebiliyorsun. 100 inçlik sanal bir ekran bulunuyor. Yani laptopu baktım, laptop açılıyor.
Çok güzel.
Ekran olması gereken yerde gözlük var. Gözlüğü takınca 100 inçlik bir bilgisayar karşında.
Önemli olan ne yaptığın onda.
Her şeyi yapabiliyorsun yani.
<laughs> Yani bir kafede mesela işte Ekrem Bey'in Excel tablosuyla uğraşıyorsam sıkıntı.
<laughs>
Yani 3,5 metre kocaman bir VR gözlüğüyle böyle yanında Nagihan Hanım geliyor. Bunları editlememişsiniz yalnız Mustafa Bey falan diye onları görmek istemezdim yani.
Ben de istemem, evet.
Güzel. Ama mesela ben onu düşünüyorum. Mesela yazarken ben de mesela böyle düzeni severim. Bir köşede böyle dosyalar açık dursun. Döndüğümde orada olsun falan. Ben böyle masada bir aptal gibi sağa sola bakarak yazayım. Güzel olabilir. Güzel bir deneyim olabilir. Ama bilmiyorum yani bunun bu VR olayının şey olması lazım bence.
Evet.
Daha taşınabilir olması lazım. Yani kafamda kocaman bir şeyle gezmek beni maalesef.
Bu o kadar büyük değil işte. Bu normal güneş gözlüğü gibi bir şey yapmışlar. Çok harika duruyor yani. Çok şekil duruyordu.
Ama bizim <laughs> ulaşabileceğimiz şeyler değilmiş gibi.
<laughs> Yok, Türkiye'de yok zaten, evet.
Öbürünü biliyorsun, bir tanesi 3500 dolarmış abi. Ha işte o benim o ismini vermediğim ve senin direkt ben sanki onu yanlışlıkla vermemişim gibi.
Oydu o. Ha. Pardon. <laughs>
Şu mu abi diye tamamladığın <laughs> evet, oraya bir koyup o işte <laughs> reklama girsen olur.
Unuttun sandım ya. Evet. <laughs>
O adam bize reklam verir mi be?
Sanki.
Bize verir mi ya? Keşke verse ya. Ben o cezayı öderim kardeşim.
Evet.
3500 euroluk bir dolarlık bir ekipman için öderdim o cezayı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Peki bayramda herkes tatilde değil yani çalışanlar da oluyor. Bizi dinleyenler, yoldakiler.
Bayramda çalışanlar vardır evet.
Tabii.
Hmm. Biz varız.
Ha? Yani şöyle bayramda şimdi bizimki değil yani ofiste çalışanlar da vardır bayramda. Bence bu olmamalı yani bayram ya.
Ya da kafelerde, restoranlarda,
Bayramdır ya. Şimdi dinleyenler varsa burada
marketlerde.
sesi açabilirler şu anda. Onları o işte çalıştıran <laughs> patronları için <laughs> sesi açabilirler.
Evet.
Bayramdır be kardeşim. Bayramda bu adamı çalıştırmayın ya. Bu insanlara yazık değil mi? Bayramdır.
Murat Özsoy'la
Benim de en sevdiğim tatil türü, yanında kimi götürdüğün de çok önemli olarak. Mesela romantik bir tatilde her an her şey olabilir tatili. Mesela kafaya takmıyorsun, arkanda bir sırt çantası var, sahile gidiyorsun. Ne yiyeceksin ne içeceksin belli değil ama önüne bulduğunu o anın içinde yaşıyorsun. Kalbin nereye götürürse oraya gidiyorsun. Onu çok çok seviyorum ve müziği dinliyorsun, gün batımını izliyorsun.
Bilmiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Şu anda Kurban Bayramı ya. <laughs> Hani bizim derdimiz şey ya.
Doğru, unuttum, pardon. Haziran ayı olması.
Ya bunları Ömer'e verdik mi ya? Ya şunları Ömer'e ver. Bağırsakları alır mısınız? Mumbar mı yapsak ya falan ya şu an muhabbet hani.
Ya.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şu anda bayramda biz dinleyenleri şey farz ediyoruz biz. Gidemeyenler ve işte radyoya mahkum olan bir üzücü bir azınlık gibi düşünüyoruz. <laughs> Hayır, mesela tatil beldelerimizi şu an gayet güzel yerlerde de bizi mekanlarda cool atmosfer dinliyor olabilirler. O zaman aslında yazık bir tatil. <laughs> Ya orada biz dinliyorsanız bence yanlış bir tatile gelmişsiniz. Yani şu anda eğlenmen lazım abi. Sen radyo mu dinliyorsun? Hemen kapat radyoyu ve bence eğlenmeye devam et diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Aynen.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet, bir yandan Fenomen'de düşük pillerimizi şarj etmeye devam ederken diğer yandan da tabii ki dünyada ve Avrupa'da olan gelişmeleri, haberleri öğrenmek için her zaman yaptığımız gibi Fenomen'in dünya muhabiri, uluslararası basın mensubumuz İbrahim'e bağlanmak istiyoruz. İbrahim şu anda nerede? İbrahim şu anda Amsterdam'da. Evet İbrahim, Amsterdam'dasın şu anda. Hollanda'da durumlar nasıl? Sanat dünyasında, magazin haberlerinde ne gelişmeler yaşanıyor?
Evet, şimdi Amsterdam'da, şimdi daha yeni indim havalimanına, Schiphol'deyim. Daha görmedim, daha indim bakayım. Burada Free Shop'ta parfümler gene pahalı. Dönünce de alabilirim diye düşünüyorum.
İbrahim,
Fiskilere baktığımda fiskiler şişesi.
şöyle müzik festivalinden.
Ha, tamam, şimdi Amsterdam'da tabii çok büyük bir müzik festivali var.
Evet.
Bildiğiniz gibi burada çeşitli gruplar, kızanlar çıkacak, çalacak, işte orada çalgıcısı malgıcısı.
Kaydırırız onu.
Çok eğlenceli bir festival olacak. Oraya geldim.
Peki Amsterdam'la ilgili gözüne çarpan şeyler?
Şimdi Amsterdam'la ilgili ilk gözüme çarpan bisiklet.
Evet.
Herkes burada şey gibi, deli dana gibi bisiklet çeviriyor. Ben de bunu anlamıyorum. Diyorlar Avrupa'da medeniyet medeniyet. Yemin ederim biz iyiyiz be. Vallahi daha iyiyiz. Minibüs desem var, dolmuş desem var. 10 dakikalık yere gidiyorsun 2 saatte.
Ya tabii şimdi bisikletin ya bir özgürlük olarak düşünün yani insanların.
Pedal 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 buna be. Evet, tabii ki biraz da sağlık ve insanların özgürlüğü açısından iyi bir şey gibi düşünüyor ama vallahi ziyanlık be.
Tabii. Yani modern dünya biliyorsun
Dede bisikletlerle geziyorlar. Elektrikli elektrikli bir şey tak.
karbon salınımı açısından biliyorsun İbrahim.
Tamam da şimdi saygıyı anlayayım. Bisikletliye saygı ama bisikletleri saygısı yok. Amsterdam'ı işgal etmişler, bak buradan söyleyeyim. Vallahi gelirsiniz çiğnenirsiniz yolda, ben sana söyleyeyim.
Ya şimdi belli kurallar.
Abi 5 dakika önce 2 tane karı önlerinde çocukları kızanları koymuşlar. Nasıl geliyor arkamdan benim, nasıl geliyor? Ulan
Ya şimdi orada herkes birbirine saygılı trafik.
tamam da ben hayvanım ben. Hayvan gibi yürüyorum, elim kolum benim ayrı oynuyor. Çarpacak bir tane bu uçacak oraya kızan göle.
Aman aman.
Vallahi olacak iş değil.
Neyse Avrupa'da dediğin gibi çok eğlenceli bir festivale geldik.
Evet.
Açlıktan ölüyüm, demin yedim yağlı ekmek. Yağlı ekmekle duruyorum. Dur bakalım akşama gideceğiz ama aç kafaya da hiç çekileceğine değil.
Evet. Peki İbrahim'e teşekkür ediyoruz.
Bakacağız. Öyle. Haber veririm bir şey olursa. Hadi bay.
Tamam İbrahim'e teşekkür.
Parfüm istiyorsunuz mu Free Shop'tan?
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Diyelim bayramda Bodrum'dasın. Bodrum için bir yer tavsiye et bakalım. Bodrum'un neresi sence şu anda iyidir?
Vallahi ben Turgut Reis'ini çok beğeniyorum.
Turgut Reis emekli yeri ya.
Ben emekli miyim acaba? <laughs> Bilmiyorum, emekli ruhum var ama çok beğeniyorum.
Ya Bodrum'un çeşit çeşit yerleri var. Şimdi amaca bağlı tamamen. Mesela eğleneceksen işte müzik falan istiyorsan bir yer. İşte denize gireceksin.
Aa, Gümüşlük çok güzel. Mesela orada çok güzel çok güzel böyle takılar satıyorlar.
Gümüşlük güzel. Evet.
Çok tatlı böyle balık ekmek, köfte ekmek yiyebildiğin sahiller.
Aynen. Annemin Gümüşlük'te takı standı var arkada.
Evet.
Ya bunu tak diye.
Hmm.
O annemeden de şu an annem dinliyor olabilir ha.
Ha.
Ondan da hemen bir takı alırsanız annem bir %2,5 indirim yapacak.
<laughs>
<laughs> Çok da yapmayacak yani.
Evet.
Anne ucuz satıyorsun takıları. Buradan ben duyurmak istiyorum bütün Gümüşlük esnafına ve diğer müşterilere, müşteri potansiyeli olan insanlara. Bence ucuz. El işi bence daha pahalı olmalı kardeşim. Yani orada gidip de biliyorsun Gümüşlük'te çok güzel bir yer var şu an. Orada da açık olabiliriz belki. <laughs> İki tane kabak var böyle yukarı asmış falan. Ondan sonra böyle 15 bin lira falan veriyorsun, kişi başı çıkıyorsun.
İsim vermeyelim.
Ya zaten işte orası yani hani. Bir sor 15 bin lira nerede veririz abi burada kişi başı, orayı gösterirler. Orada da dinleniyor <laughs> olabiliriz. Ya dur ya böyle.
Akşamları da güzel konserler var gerçekten.
<laughs> Tamam bu bence şu bütün muhabbet, ben şu an kendimi tarafsız bir gözle söylüyorum.
Güzel live müzik de var.
Gidemedik ya şu an Gümüşlük'te değiliz ya.
Evet.
Evet.
Şimdi o yüzden bu eleştiri, bu isyanım. O mekan da kusura bakmasın yani. 30 binim olsaydı gelirdim abi. <laughs> Yani havaya atacak 30 binim olsaydı 15 bin sana verirdim be.
Murat Özsoy'la
Radyo Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz devam ediyor. Evet, önemli haberleri de alalım. İnsanlar şu an evlerine gidiyorlar, tamam. Biraz onları dünyada neler olmuş neler bitmiş bilgilendirelim. Ne oluyor dünyada şu anda?
Alışılmışın epey dışında bir süper dünya keşfedilmiş. Bu gezegende bir yıl 12 saat sürüyormuş. Dünyaya aşırı benziyormuş.
Nerede, yakınlarda mı?
Bilmiyorum.
Nerede yani, bunun keşfetmemizin bir anlamı olmuş mu yani?
Yani şey ya bakıyorlar işte hani yaşam maşam.
<laughs>
En azından olasılığı var yani.
<laughs>
Bir yerde var.
Dünyaya çok benziyormuş şey olarak, yüzeyi olarak.
Süper. Su mu var?
Ama bilmiyorum o kadar ya.
Ya ben buna bak bir şey
<laughs> Yine
Ha, illa su vardır yani.
söyleyeyim mi? Kardeşim bak. Adam bir tane bir şey görmüş, bu haberin özeti bu. <laughs> Ya abi bir şey görüyor, kafamda iyiydi o ara ama. <laughs> Lan aynı dünya masmavi böyle dönüyor. Su var mı? Ya bilmiyorum da aynısı ya. Top gibi tam mı mavi.
Murat Özsoy'la
Şimdi bayramda gezmelik yerlerimize bakalım bir neresi var mesela. Bunların da farklı farklı şeyleri var. Statüleri var yani, farklı havaları oluyor ya mesela. Şimdi çeşmeciler var mesela.
Benim favorim Ayvalık.
Şimdi Ayvalıkçılar başka mesela.
Hmm.
Yani Ayvalıkçılar bilmiyorum, kusura bakma da yani biraz böyle <laughs> hani 65 yaş üzeri emekliliği var. Hani böyle kartı var, otobüse falan binerken şey yapmıyor. Ayvalık biraz öyle ablacığım sezonda. Bodrum dersen Bodrum böyle biraz daha Bodrum'un yerlisi ya daha doğrusu Bodrum'da evi olanların tercih etmeye başladığı yer gibi bence bayram için. Çünkü bayram çok kalabalık yani Bodrum'a gidiyorsanız şu anda dönün. <laughs> Oradan bir Fethiye'ye doğru gidin bence.
Fethiye, Kaş.
Rezervasyon yoksa hiç gitmeyin bence. Çeşmecilere ne diyorsun? Çeşmeciler hakkında bir var mı bir fikrin?
Vallahi Çeşmeciler galiba ikiye ayrılıyorlar. Çeşme ve Alaçatıcılar mı?
Allah Allah. Ha bir de öyle bir şey var.
Evet, Alaçatıcılar mı oluyor? Çatıcı <laughs> Nasıl oluyor böyle?
Alaçatıcılar. <laughs> Ya ben şimdi bak ben Çeşme'nin cahili olduğum için o kadar detayını bilmiyorum.
Rock grubu gibi.
Çeşmecilerle Alaçatıcılar arasında bir sorun mu var?
Sorun olduğunu bilmiyorum da ama bir farklı bir...
Hangisi daha cool? Hangisi daha cool olarak kendini düşünüyor?
Yani şöyle benim anladığım kadarıyla hani İzmirliler daha böyle Çeşme'de de evleri oluyor.
Alaçatıcılar mı?
O yüzden o daha böyle yerel, lokal oluyor.
Evet. Ha.
Alaçatı'da daha böyle bir sanatsal bir hani dışarıdan gelip o neler...
Şekilli.
Evet, evet, evet.
Şekilli kardeşlerimiz Alaçatı tercih ediyorlar.
Evet.
Ya çok güzel mekanlar var. Şimdi bir tane yer daha var böyle, isim de vermeyeceğim.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Oğlum o kadar şekilli ki mekan. Pahalı, lüks de bir yer. Havalı, cool bir mekan falan böyle. Biraz da o şeyleri veriyor hani. O işte otantik, işte ne bileyim Asya, Masya bilmem nesi.
Hmm.
Tuvaletler abi dışarıda. 250 metre gidiyorsun tuvalete, <laughs> tamam mı? <laughs> Duşmuş yok, leğende yıkanıyorsun.
Ciddi misin? <laughs> Yok artık.
Leğende yıkanıyorsun abi. Odalarda klima da yok. Doğal bir şey. Eziyet, doğal bir sefaleti, <laughs> anladın mı? En kolay şekilde, en yüksek şekilde yaşayabiliyorsun. Sefaletin kaliteli adresi. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz bitti. Şarjınızı bence doldurduk. En azından idare edecek seviyeye kadar geldiniz yani. Hani biraz da düşük pil modunda kullanırsınız. Evinize kadar varırsınız. Ondan sonra tekrar şarj olup yarın yine pillerinizi bitirirsiniz. Akşamına gene şarj ederiz. Hallederiz.
Murat Özsoy'la Şarzzz.